Bir camiye cemaat gelmiyor diye bir imamın maaşı kesilebiliyor mu? Ya da bir ay herhangi bir şekilde yangın çıkmadı diye bir itfaiyecinin maaşı kesilebiliyor mu? Hastanın bize gelmemesinden dolayı tüm yük sorumluluğun bize yüklenmesini anlam veremiyoruz. Ya da diyelim ki bana kayıtlı hastaların benden bağımsız olarak hastaneye fazla gitmesi de negatif performans yazacak. O zaman ceza puanı olarak gelecek, maaşı kesilecek. Tabii ki hasta, vatandaş özgür, hastaneye gidebilir. Gidecek dedi ama bana kayıtlı hastaların hastaneye fazla gitmesinden dolayı bunda benim nasıl bir yaptırım olacak, nasıl bir etki olacağı, bunu neden bana bir ceza çektiğimizi biz anlamış değiliz. Hastalarımıza hastaneye gitmeyin mi diyelim ya da bize gel zaman senin bu ilaçta ihtiyacın var ama sana bu ilaçtan fazla yazamıyorum mu diyelim. Ya da diyelim ki mesela öyle olunca ne olacak? Misafir hastalar geldiği zaman onlara yazdım her ilaç bana negatif yansıyacaksa bir misafirlere bakmayalım mı diyelim. O yüzden bir şey istemiyoruz. Biz hizmet etmek istiyoruz. Biz sağlıklı ve doğru davranmak istiyoruz. Sağlık Bakanımız yeni göreve başladığı zaman birinci basamağı aile hekimleri çok güçlendiği zaman çok sevinmiştik. Fakat yeni çıkacak olan ücret yönetmeliği, aile hekimliği yönetmeliği görünce açıkçası bir şok olduk. Çünkü yeni çıkacak olan bu aile hekimliği yönetmeliği ile aile hekimliği iş güvencesi eline alınmış olacak. Aile hekimliği maaşları düşürmesi amaçlanmaktadır. Ne var bu aile hekimliği yönetmeliğinde? 6 ay herhangi bir şekilde aile hekimliğine gelmeyen hastadan dolayı aile hekimliği maaşları kesilmesi hesaplanmaktadır. Eğer bir hastaya Bolu ortalaması il ortalamasından fazla bir ilaç, antibiyotik yazdığı zaman maaşlar düşürülmesi amaçlanmaktadır. Eğer bize kayıtlı olan hastalarımız ortalama üzerinde hastaneye giderse, bizden ve hastaneye giderse yine maaşlarımız kesilmeye çalışılmaktadır. Bize gelmeyen hastalardan bizim sorumlu olmamızı mantığını anlayamıyoruz. Bir camiye cemaat gelmiyor diye bir imamın maaşı kesilebiliyor mu? Ya da bir ay herhangi bir şekilde yangın çıkmadı diye bir itfaiyecinin maaşı kesilebiliyor mu? Hastanın bize gelmemesinden dolayı tüm yük sorumluluğun bize yüklenmesini anlam veremiyoruz. Ve ayrıca kanser taramalarından dolayı bize gelmeme oranı %40'ın altında kalırsa, hatta kalırsa yine bizim iş güvencemiz kalkacak ve sözleşmemiz fesh olabilecektir. Bu tür iş güvencesi olmadan çalışmayı da kabul edemiyoruz. Bu nedenle 19 Ekim'de tüm Türkiye'deki aile hekimleri olarak Ankara'da Ankara mitinginde buluşacağız. Bolu'dan da bir büyük otobüs olarak aile hekimleri Ankara'ya gideceğiz ve sesimizi bakanımıza karşı duyurmaya çalışacağız. İşte yaşlı nüfus fazlaysa fazla ilaç yazılabilir. Bazı aile hekimleri mesela genç nüfus var, ilaç yazılım oranı çok düşük oluyor. Bazı bölgelerde yaşlı nüfus fazla olunca, istersen kronik hastalıklar fazla olunca fazla ilaç yazmak zorunda kalabilir. Hastanın ihtiyaçlarından kaynaklı. Bu şekilde reçeteye müdahale edilmesi kabul edilemez. Bizler gerekli olduğu sürece ilaç yazıyoruz, gerekli olduğu sürece yazmıyoruz. Ayrıca bir de karşı olduğumuz şöyle bir şey var. Bize bir de vatandaştan puanlama gelecek. O puanlamadan dolayı ne kadar puan alırsak, ortalama altında kalırsak yine maaş kesilecek. Öyle ki biz Hastanın istekleri değil, doğru olan neyse onu yapmamız gerekiyor. Hasta istediği değil, hastanın ihtiyacı varsa, en doğru neye ihtiyacı varsa, ne onun için zararsız olacaksa, faydalı olacaksa onu yapmak istiyoruz. Yani hasta 3 gün rapor istedi, hasta değil, ona rapor vermiyoruz. Şimdi bu hasta bana negatif puan verince benim maaşım neden kesilecek? Ya da hasta bana 5 tane antibiyotik yaz dedi, yazmayacağım ona, ihtiyacı yoksa, sana zarar verecekse bunu yazmıyorum. Ya da uyuşturucu bir ilaç istiyorsa onu ben yazmıyorum ihtiyacı olmadığı şeyde. Bundan dolayı bana negatif puan verirse ben neden bundan dolayı maaş kesintisine uğrayayım? Bu olunca bir takım yanlış davranışlar söz konusu olabilir. Kişi mesela şimdi geliyor, hasta değil, bana 10 gün rapor ver diyor. Ben de ona diyorum ki hasta değilsin, ona rapor veremem diyorum ve rapor vermiyorum. Ama şimdi yanlış olmamakla beraber hasta memnun kalsın diye bu tür harekete girenler olabilir. Bir şey diyemiyorum o konuda ama bu şekilde bir ayrımlara girmek doğru değil. O yüzden bakanlığın bizi böyle bir yol ayrımına sokması kabul edilemez. Okula öğrenci gelmedi diye bir öğretmenin maaşı kesilmesi söz konusu olabilir mi? Olamaz. Ya da bir dava dosyası az diye bir savcının parası kesilmesi söz konusu mu? Olamaz. Ya da diyelim ki bana kayıtlı hastaların benden bağımsız olarak hastaneye fazla gitmesi de negatif performans yazacak. O zaman ceza puanı olarak gelecek, maaşı kesilecek. Tabii ki hasta, vatandaş özgür, hastaneye gidebilir. Gidecek dedi ama bana kayıtlı hastaların hastaneye fazla gitmesinden dolayı bunda benim nasıl bir yaptırım olacak, nasıl bir etki olacağı, bunu neden bana bir ceza çektiğimizi biz anlamış değiliz. Hastalarımıza hastaneye gitmeyin mi diyelim ya da bize gel zaman senin bu ilaçta ihtiyacın var ama sana bu ilaçtan fazla yazamıyorum mu diyelim. Ya da diyelim ki mesela öyle olunca ne olacak? Misafir hastalar geldiği zaman onlara yazdım her ilaç bana negatif yazacaksa lan benim misafirlere bakmayalım mı diyelim. O yüzden bir şey istemiyoruz. Biz hizmet etmek diyoruz. Biz sağlıklı ve doğru davranmak diyoruz. O yüzden bakanımızın bu yönetmelik taslağından bir anca vazgeçip federasyondaki Aile Hekimi Derneğimizde, Aile Hekimi Federasyonu'yla beraber halkımızın için daha iyi olacak, Aile Hekimi için daha iyi olacak ortak bir yönetmelik taslağı üzerinde çalışmasını talep ediyoruz. Teşvik de eğer bana kayıtlı hastaların nasıl fazla ilaç yazarsam ceza puanı olacağı gibi az ilaç yazarsam da fazla para verilecek. Ya da bana kayıtlı hastalar hastaneye fazla giderse ceza puanı alacak gibi az giderse de bana yine ekstra para olarak ödenecek söylüyor ama biz böyle bir şey zaten istemiyoruz yani şey değil. Halkın ihtiyacı varsa gitsin, ihtiyacı yok zaten gitmesin diyoruz.